Herhangi bir coin alıyorum dediğim zaman bana en çok gelen sorulardan bir tanesi şu. Abi Binance'da var mı? Birçoğumuzun en çok kullandığı platform olduğundan burası daha çok tercih ediliyor. İnsanlar diğer borsaları çok fazla bilmiyor. O yüzden sizlere bugün 5 tane Binance'da alabileceğiniz benim favori meme coinlerimi göstereceğim. Ve bunlardan yükseliş döneminde neredeyse her işlemde %15'ler, %30'lar, %50'ler civarı nasıl yapabilirsiniz anlatacağım. Kısa uzun vade girişlere beraber grafik üzerinde bakacağız. Uzun süredir yapmıyorduk, artık başlayalım dedim. Bir de üzerine bir tane meme coin balığım var ama aynı zamanda son EARNM nodunu da çekilişini bu videoda yapacağız. Ama çekiliş detaylarından birazdan bahsedeceğim. O yüzden siz bu bölümü beğendikten hemen sonra videomuza geçiyoruz. Haydi. Şimdi çekilişle alakalı daha öncesinde yaptığımız gibi EARNM nodu vereceğiz. 200 dolar tanesi arkadaşlar, 7000 TL neredeyse ve kazanana güzel bir pasif gelirle tokenlar verecek. Bunun için yapmanız gerekenler şunlar. Bu bölümde çıkan şu kutudan var ya, bu sayılmıyor bu arada, bu kutu bundan sonrakiler sayılacak. Bu kutudan kaç tane çıktığını yorumlara yazıyorsunuz. Aynı zamanda şansınızı arttırmak için Twitter'a gidiyorsunuz. Pinlediğim mesajı RT yapıyorsunuz. Bir de yine yorumlara yazıyorsunuz kaç tane bu videoda olduğunu bu kutudan. Bu kadar. Tek yapacağınız bu. Ben yine aşağıya yazarım zaten yapılması gerekenlerini ama genelde bu şekilde. Şimdi direkt grafik analizlerinden Binance'deki o coinlerden başlayalım isterseniz. İlk coin'imiz arkadaşlar yakın dönemde Pump Fun'dan çıktı. Bayağı bir sükse kazandı. PNUT ve USDT paritesinde bakıyorum ben bunlara. Zamanınızdan almamak için ben zaten çizimlerimi yaptım. Anlatacağım sizlere. Bakın kısa döneme baktığımız zaman çok güzel bir destek noktası var burada. 1 dolarlar neredeyse. Aynı zamanda psikolojik seviyedir sonuçta 1 dolarlar. Güzel bir çıkış yaptıktan sonra tekrar duruluyor ama hafiften de olsa bir yükseliş kanalına girmiş. Yalnız kanalın en aşağısında. Benim genelde yaptığım kanal altına vurduğu ya da destek hattına vurduğu zaman girmektir. Zaten şuradan yani 1.02 hatlarından 1 dolarlardan ya da 1.29-27 şu anki halinden girildiği zaman kanal üstü yaklaşık %10-15 veriyor. Bir sonraki direnç alanı 1.85'ler. Bir tık daha hani riski almak isterseniz ikinci kademe 1.85'ler. Bu %30 %40 civarı verecek size. Ve üzerine yani 2.19'lara bu en son çıktığı yerlere biraz daha riski almak, beklemek isterseniz de daha uzun vade için söylüyorum bunu. %50'ler 60'lar civarında bir kazanç verecek sizlere. Ama olayları biraz daha hızlı, belki de riski bir tık daha arttırmak isteyenler için kanal alt bandına çarptığı zaman ya da desteğe indiği zaman buradan 3 ya da maksimum 5x'lik, bakın meme coinler çok volatil, çok hızlı oynarlar. Kanal üstüne ya da orta bandına kadar oynadıkları zaman zaten %20'lik %30'luk bir kazanç elde edecekler. Ama küçük miktarlarda yapıp ya da aşağısına stop koymak her zaman daha akıllıca olacaktır. %5'lik ya da 10 aşağısına, çünkü bunlar meme coinler olduğu için dediğim gibi çok volatil, hızlı bir şekilde düşüş ve yükseliş yaşatabiliyor. Pnut'taki yorumum bu. 5 coin sonrasında hangisi daha çok kazandırabilir bu yükseliş döneminde? Benim favorim hangisi onu da söyleyeceğim. Bir sonraki arkadaşlar Pepe, birçoğumuzun zaten bildiği. Bakın sıfırları şu şekilde söyleyeceğim. Orada 5 tane sıfır var. Yani 5 sıfır dediğim zaman noktadan sonraki sıfırlar olduğunu anlayın siz. 5.084 hattında acayip güçlü bir destek var.
Yani buraya tekrar çekileceğini sanmıyorum en azından yakın sürede. Ama dikkat etmemiz gereken şeyler, bakın kanalın neredeyse üst bandında. Şu an zaten dirence gelmiş bile. Orada takılıyor gördüğünüz üzere. Bu kanalın alt bandına 4.022'ler civarına ya da yine 4.017'ler 18'ler civarına geldiği zaman tekrar alım yapıldıktan sonra, bakın burada tersini açtım o yüzden eksi görünüyor ama zaten şu anki noktalarına kadar %30 var. Diyorum ya 3x'lik bir vadeli yapan bir adam için, daha düşük risklerde yapan için burada neredeyse %100 bir artış söz konusu. Ama illa onu yapmanıza gerek yok. Spot'tan da gidebilirsiniz zaten. Bir sonraki coin'imiz WIF arkadaşlar. Bunu da gayet aslında Binance'a falan girebildiler. Yani kısa sürede böyle popüler oldular. Beğeniyorum diyebilirim. Şu an hem destek hem direnç olmuş bir hattalar. Yani buradan gerçekten ne olacağı belli değil gibi duruyor. Yani bu aşağı kırma ihtimalinin hala olduğunu gösteriyor. Ama genel destek hattımız şurası. Bir sonraki hat burası ama şu anki yükselişle, şu anki güçle tahmin etmiyorum direkt buraya geleceğini. Belki belli bir süre sonra daha sert bir kırılımda gelebilir. Ama şu an öyle bir şey en azından bir savaş mavaş haberi olmadığı için yok gibi görünüyor. Buralarda 3 dolarlar civarı, yani şu destek hattından bahsediyorum. Şu anki hatları da 3.41'den. Bu ikisi arasında oynanabilir. Özellikle destek hattına geldikten sonra ortalara kadar, yani 3 dolarla 3.41 arası. Şöyle bir bakalım hızlısından ne kadar bir karımız var burada. Bakın %13, %12'ler civarında. En yukarı tabii ki tepeyi beklerseniz %30'lar civarı. Şimdi bunlar çok yüksek böyle meme coin'lerde alıştığımız %100, %500 karlar değil. Doğal olarak değil. Çünkü bunlar zaten Binance'e girmiş. Yani en çok artış yaşatan borsaya girmişler bile. Burada yapabileceğiniz daha kısa vadelerde ya da orta vadelerde hadi bir günlük, iki günlük, bir haftalık, iki haftalık trade'ler yapmak. En mantıklısı bu olur bu meme coin'lerde yapabileceğiniz. O da düşüşlerde girmek olur. Genelde bu şekildedir. Bu tarz coin'ler Binance'de gösterdiklerim özellikle daha sert sekme yapabiliyor. Sekmede nedir? İngilizcesi bounce diye geçer. Bitcoin mesela geçen gün 100 binden 90 binlere geriledi. Bir gün içerisinde, hatta yarım gün bile diyebilirim, tekrar 101 bin civarlarına çıktı. Bunun gibi söylüyorum yani. Hani bunların da onu yapma ihtimali volatil olduğundan çok daha fazla. O yüzden buna dikkat ederek genelde düşüşlerde girebilirim. Ama bakacağım hatlarda bunlar olur. Floki arkadaşlar. Bu çok çok konuşulmadı son dönemlerde ama gidişatı iyi. Bakın diğerlerinin neredeyse düşüş hatlarına gelmiş olmasına rağmen kanal düşüş hatlarına bu güzel bir yükseliş yaptıktan sonra biraz daha geri çekildi ki doğaldır. Şurada bir destek hattı oluşturdu. 3.021 civarlarında. Sonrasında tekrar bakın direnç hattını 1, 2, 3, 4. hatta 5. kere deniyor. Şu an o civarlarda. Yani ben buradan tekrar kıracağını düşünmezdim. En azından şimdilik çok pozitif bir haber olmadığı için daha Trump başa gelmedi ya da işte Bitcoin rezerv alıyoruz demedi Amerika vesaire. Yani bu tarz haberlerden bahsediyorum. O yüzden daha çok orta bant 3.023'ler ya da en aşağı bant, yine güzel bir destek var burada. 3 kere de çarpmış, buradan sekmiş. Sonrasında 3.021'leri beklerdim. Yani giriş yapabilmek açısından. Ve son olarak 5. coin'imiz olarak da Doge arkadaşlar. Şimdi Doge çok popüler. Zaten şöyle bir baktığınız zaman Coin Market Cap'e aşağı iniyorum. Meme coin'lerin başında 7. coin olarak geliyor. Ya 63 milyar piyasa değeri var. Bu çok büyük bir rakam. Yani bir sonraki BNB zaten 110 milyarlarda falan.
Bunun iki katına falan çıkabilmesi için bekleyen arkadaşlarımız var ama herhalde BNB'yi geride bırakıp 120 milyarı falan geçmesi gerekiyor. Yani görebiliyorsunuz burada. Potansiyel mi? Evet. Elon Musk arkasında. Yani Beyaz Saray'da Department of Government Efficiency diye sadece Doge'nin baş harfleriyle bir departman oluşturdular. Elon Musk bunun başında olacak. Yani siz düşünün. Bunun tabii ki yükselme ihtimali var. Ama benim öngördüğüm öyle %500'ler, binler falan değil. Hadi maksimum 2x, 3x olsun şu anki yerinden. O da bir tık daha uzun vadede olur diye düşünmekteyim. Kısa vadede artık kendini kanıtlamış bir meme coin olduğundan buradan para kazanma ihtimali insanların daha yüksek olur. Ki zaten şurada görebiliyorsunuz bu hat arasında 4-5 kere bile fırsat vermiş zaten. Şu an biraz daha yükseliş kanalının alt bandında. Ben giriş için tahminen ya buraları tekrar üst banda çarpmasını sonrasından ya da şu direnç hattına gelmesini, hani 0.47'lere tekrar gelmesini beklerim 0.43'lerden ya da bir tık daha aşağıya beklerim 0.41'leri, hani yaş tahtaya basmamak açısından 0.41'leri bekledikten sonra tekrar üstü kollayabilirim. Ya da şu yükseliş kanalının maviyle çizdiğim orta kısmı 0.46'ları bekleyebilirim. Çok büyük bir getirisi olmaz ama bunun diğer mimlere nazaran daha az volatil olduğunu düşünürsek burada 3x'ler 5x'ler vadeli, yine riskinizi bilerek tabii ki düşünülebilir. Böyle bir şey de zaten şuradaki %10'luk %15'lik size %45 %60 olarak geri dönecek sonuç olarak. Ama buradan benim o 5'in arasında en iyi gördüğüm çıkış yapabilecek olan meme Pnut'tur arkadaşlar. İlk söylediğim 1.2 milyarda Binance'e girmiş, başarılarını yakalamış. Buradan tekrar gitme, yükselme seçeneği var. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir Pepe 10 milyar, burada bir Shiba 17 milyar. Yani şuraya gelebilirse buradan bir 5x, 6x, işte 10x civarından bahsediyoruz. Hani diğerlerinde bu seçenek maalesef yok. 2x, 3x civarından bahsediyoruz onlarda da. O yüzden Pnut'tur zaten. Şimdi grafikleri bu şekilde inceledik. Umarım sizlere yararlı olur. Başta bir şey söylemiştim sizlere. İlginç bir tane coin buldum. Meme coin'den bahsediyoruz. Hadi bu bölüm de onunla alakalı olsun diye şöyle bir göstermiş olayım sizlere. Cat Slap diye. Bunu da nereden buldum? Bazen arkadaşlarımız yolluyor, bazen kendim araştırma yaparken buluyorum. Şöyle göstermiş olayım. Arkadaşlar ben MetaMask'i doğal olarak takip ediyorum. İşte burada coinler paylaşıyorlar vesaire. Bazen ilk girenlere güzel sonuçlar getirebiliyor bu coinler. Bakın bu en popüler swaps on MetaMask. En çok swap yapılan MetaMask üzerindeki coinlerden bahsetmiş. En çok kullanılan demek bu. Pepe, hadi bunu anlıyoruz. Shiba bilmem ne, hadi bunları da az çok biliyoruz. Bu ne bu? Dedim kendime daha doğrusu Slap. Bir araştırayım dedim hangi meme coin'miş. Yani cat'leri, cat'i bilmem neyi cartı curtu biliyoruz ama yani Slap'i duymamıştım daha önce diye. Şöyle bir baktım neymiş bu acaba diye. Şöyle bir göstereyim sizlere. Cat Slap diye bir tane meme coin çıkartmışlar. Şimdi bu ön satış gibi görünüyor ki öyle de buradan da girebiliyorsunuz. Ben göstereceğim size nasıl olacağını ama şu an DEX'te listeli. Hatta MEXC'de falan da listeli. Burada da yazıyor. Yani buralarda listelenmiş bile. Ve MetaMask'te de ilk sıraya gelmiş. Şimdi dedim aslında bu şimdi başka borsalara da girme şansı olabilir bu kadar eğer popüler vesaire olursa. Ben biraz alayım, kenarda dursun. Hani çok kaybetmeyecek bir şey olarak alayım sizlere. Sonra incelemeye başladım. Hani ne kadar yatırsam diye. Çünkü biliyorsunuz belli başlı şeyleri gördükten sonra daha da fazla yatırıyorum, daha az yatırıyorum vesaire. Ama olay şu. Cat slap, yani bu kedinin işte birbirine tokat atması durumundan bahsediyoruz. Şöyle göstermiş olayım sizlere, bakın.
Evet, ses de geliyor, biraz geçten geliyor. Bir daha deniyorum. Sonra burada Chris Rock var. Biliyorsunuz Will Smith tokatlamıştı. Sonra burada Kamala da var. Bu sefer Trump tokatlamıştı diyelim. Neyse, yani bu şekilde olayı anladınız siz. Şimdi gördüğümüz salak saçma meme coinlerden hani yani konsept olarak yine bir tanesi. Tamam, güzel bulmuşlar, o ayrı mesele ama hani benim oluşturduğum bu kod vardı ya, Cat on Drugs diye. Ona benzer bir şey işte bu, yani eğlencesine yapılmış. Sonra özelliklerine baktım neler var diye. Arkadaşlar %50'sini likiditeye koymuşlar ve %20'sini de staking reward'a. O yüzden zaten staking yapmayı bile düşünebilirim. Çünkü borsalara vesaire girmiş. Belki şey gelene kadar, hani diğer umarız gelir, büyük borsalar gelene kadar böyle büyürse vesaire bir şey olursa. Çünkü bakıyorum şöyle bir 6.4 milyon likiditesi var. Yani şunun atıyorum bir 50 milyona 100 milyona çıkma durumu buradan işte 10x 20x yapılması demek. Tabi olursa. Şu an FDV 60 milyonda. Şimdi hani topluluklara yayılması lazım doğal olarak. Ondan bahsediyorum zaten size. Ha, burada gördüğüm bir de şöyle bir şey var. İşte token aldığınız zaman slap to earn diye bir şey var. Yani tokat atıyorsun ve kazanıyorsun. Daha fazla tokat attıkça, daha almadım şimdi, ben de onu anlamaya çalışıyorum. Daha fazla tokat attıkça gördüğüm kadarıyla daha fazla şey kazanıyorsun. Yani ne kadar alıyorsan, ne kadar fazla alıyorsan o kadar tokat atıyorsun falan filan diye geçiyor. 8 tane atılmış. Burada adam <laughs> 8 milyon tane atmış artık, nasıl yaptıysa onu da. Country Rankings'e baktım. Japonya'dan çok tokat atan var. Türkiye'den de var bu arada. Hani şeyde değiliz, öyle çok aşağılarda değiliz. 12 milyon tokat atılmış burada. Bayağı bir kişi gelmiş Türkiye'den de gördüğüm kadarıyla. Bir ben geri kalmışım herhalde. Neyse. Şimdi burayı hani ne kadar yatıracağımı karar vermek de o etkili olmadı doğal olarak. Burn Tracker diye ve Buybacks diye bir alanı var. Hani normal borsada listeli bilmem ne ama CatSlap Burn Tokens. Bakın tokenlarını da yakıyorlar. Ve yakım şeyleri de burada. Yine görebiliyorsunuz. Gidip Etherscan'den de bakabiliyorsunuz hatta bunlara ne kadar yakılmış, ne olmuş, totalde ne kadar olmuş, ne kadarlık bir işte dolar meblağına denk geliyor falan diye de yazıyorlar. Aynı zamanda buybacks kısmı var. Bir de buradan tekrar token'ı da satın alıyorlar. İşte tam olarak hani düşündüğüm şey buydu. Buraya girerim, ben staking'e koyarım. Başka bir borsaya girene kadar olursa şayet, hani böyle bir şey olursa büyük bir borsa belki gelir vesaire. O gelene kadar tutarım. Zaten 6.4 milyon az buçuk kanıtlamış kendini diyebilirim. 50 milyona gelir, 100 milyona gelir. Bunun tam tersi de olabilir. Yani bu 2 milyona da inebilir. Param %30'a %20'ye de düşebilir. Daha bile az olabilir. Bunu bilemiyoruz. Hep söylüyorum size, riskleri ona göre alın vesaire diye. Ama ben hani ona göre zaten düşünerek yapacağım. Belki bir yerlere gelir gibime geliyor. MetaMask'te vesaire çıkmış. Bu özellikleri diğer meme coin'lerde görmediğim için bir tık daha fazla yatıracağım diyebilirim. Audit'i falan da var aynı zamanda, Solid Proof'ta yaptırmışlar. Yalnız burada %60. Yani genelde %80'ler falan oluyor. Ama meme coin olduğu için tamamıyla sıfır olabileceğini düşünerek giriyorum. Yani o yüzden Hani çok çok fazla fark etmiyor açıkçası. Şöyle gelmiş olayım. Staking kısmı var. %40 veriyor. Daha karar vermedim yapsam mı yapmasam mı diye. Ama satın alacağım. Önce satın alacağım. Sonra da belki staking'e koyarım. Ethereum ağında alınabiliyor bu arada. BNB ağı maalesef yok. USDT ya da kartla da alabiliyorsunuz. Ben Ethereum ağında direkt hani almış olacağım. Ne kadar Ethereum? Şu kadar var elimde zaten. Elimdekilerle almış olacağım. Neredeyse 200 dolara falan tekabül ediyor bu. Şöyle slab satın al diyorum. Buraya bağlamanız gerekiyor tabii ki cüzdanınızı. Cüzdanı bağladım tekrar arkadaşlar. Az önce yapamamıştım. Max dediğim zaman bu kadar çıkıyor. Ben 50 ile falan alacaktım herhalde. 200 dolar ona tekabül ediyor. Neyse. Bu kadar bir Ethereum'la almayı planlıyorum. Slab satın ala tıklıyorum şimdi. MetaMask'im açılıyor otomatik olarak. Onayla diyorum ve işleminiz gönderiliyor diyor. Belli bir Ethereum kesintisi var bu arada. 10-15 dolar. Zamana göre daha bile fazla olabilir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. 26.400 küsürlük bir Slab token alacağım buradan ben. Evet, gördüğünüz üzere işleminiz tamamlandı diyor. Zaten satın alma başarılı. Bu arada daha öncesinden Best cüzdan diye bir şeyden bahsetmiştim. Meme coin'ler falan alıyorduk. Burada da airdrop puanı kazandık. Yani oradan Best token airdrop alırken hani buna da yarıyor. Aynı zamanda aklınızda bulunsun. Hani onu da kullanmıştım ben. Token almıştım galiba. <laughs> Bir yerlere yazdım, bütün liste var ama hatırlamıyorum şimdi. Satın alma başarılı. 26.400 tane burada var. Şimdi ben istersem gidip buradan staking yapabilirim. Hani düşünüyorum, hani stake edilebilir yazıyor. Ethereum'da aldığınız zaman oluyordu zaten birçok projede. Burada bir tek o seçenek olduğu için o var. Stake için ekle derseniz buradan o stake'i yapabilirsiniz. Şu an %40'lık var. Ben daha karar vermedim. Düşünüyorum ama yapabilirim. Duruma göre çok böyle yüzdesel 200-300 artıyorsa belki bir kısmını çıkartıp kalanını stake yapabilirim. Ha artmadıysa o zaman değerlendirebilirim falan. Yani aklınızda bulunsun o da. Böyle yani arkadaşlar, bakalım MetaMask'in işte bizlere istatistik olarak verdiği en çok yapılan swap'ler, Slab ikinci sırada falan. Bu gerçekten hani devam edecek mi? İnsanlar bunu kullanmaya devam edecek mi? Şurada gördüğümüz rakamları daha da yukarılarda 50 milyonlarda, 100 milyonlarda görür müyüz? Böyle büyük meme coinlerin yerlerine ulaşabilir mi? Bunu bilmiyoruz. Çok küçük bir şans bu. Meme coinlerde o şekilde hani bulma ihtimaliniz çok küçük. Onu söylemiş olayım. Ama deniyoruz. Bugüne kadar 200x'in üzerinde yaptım. Ama 80-90 tane, 100 tane token'a girdiysem bunların 5'i hadi 8'i falan başarılı olmuş olsun. Bundan topladım. İşte yani ne kadar düşük bir şans olduğunu görebiliyorsunuz. %5'lik 10'luk bir şansla ben buradan kazanç sağlamışım. Ama işte bir tanesi tutunca, iki tanesi tutunca kaybettiğiniz bütün paranın yerini alabiliyor potansiyel olarak. Yine %100 değil sonuçta. Bu arada token almak isterseniz alım linkini ben aşağı koyuyorum. Oradan yapabilirsiniz. Böyle yani arkadaşlar. Umuyorum ki burada verdiğim bilgileri yararlı buldunuz. Umarım ki grafikler de işinize yaramıştır. Oradan bu yükselişte güzel alsatlar yaparak paralar kazanabilirsiniz. Onun dışında söylediğim gibi çekiliş de vardı. Umarım kutuları doğru saymışsınızdır. Yorumlara yazabilirsiniz ve Twitter'a da gidip yine RT'leyip o yorumlara yazabilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlardan bir tanesi dediğim gibi seçilecek. 200 dolarlık, bakın 7000 TL'lik node alacak. Bildiğiniz ücretsiz bir şekilde token basacak bu node kendisine. O yüzden mutlaka yapın onu da. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.